Aslında biz diğer hikayeleri anlatan birer hikayeleriz. Hikayeleri anlatma amacımız nedir? Tüm bunlar bir oyunun yaratılmasına nasıl uygulanabilir? Ve oyun için hikaye nasıl oluşturulur? Hadi gelin bu soruların size ilham verebileceğini düşündüğümüz cevaplarına birlikte bakalım. Öncelikle hikaye anlatmayı ele alalım. İnsanlığın ana faaliyetlerinden biri hikaye anlatmaktır. Hepimiz hikayeler anlatıyoruz. Akşam yemeğinde arkadaşlarımıza geçen günü anlattığımızda bir hikaye anlatıyoruz. Kafede arkadaşlarımıza çalışırken karşılaştığımız sorunları listelediğimizde bir hikaye anlatıyoruz. Her gün diğer insanların hikayelerinin pasif birer dinleyicisiyiz aslında. Bir kitap okuduğumuzda aslında yazar bize bir hikaye anlatıyor. Televizyonda bir reklam izlediğimizde reklam verenler bize bir hikaye anlatıyor. Bir şarkı dinlediğinizde şarkıcı size bir hikaye anlatıyor. Eğer düşünürseniz her gün hikayeler yaratır ve dinleriz. Aslında bütün dünya sonsuz bir öykü, masal, fıkra şeklinde sarmal olarak karışan ve bir kişiden diğerine sıçrayan bir tür hikayenin parçası değil midir? Tüm bu hikayeler anlatılıyor ve dinleniyor. Çünkü hikayeler anlatmak bir ihtiyaç. Her zaman da öyleydi. İnsanlığın başlangıcından itibaren insan hikayeler anlattı. Bu arada bir önceki videomun başında son izlediğim ünlü YouTuber Prince'in Houdini ile ilgili anlattığı küçük bir hikaye var. Özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Videonun açıklamasında linkini ayrıca paylaştım. Konumuza geri dönecek olursak, aslında hikaye anlatmak insanlığın dil ve yazı bile icat edilmeden bu yana yaptığı önemli bir faaliyettir. Ama hikayeleri anlatmaktaki amacımız nedir? Ve tüm bunlar bir oyunun yaratılmasına nasıl uygulanabilir sizce? Yapmanız gereken çok zor değil aslında. Etkileşimli hikaye anlatma makaleleri serisi klasik ve modern anlatım mekanizmalarına bakarak sizi interaktif bir hikaye anlatmak için özel becerilerinizi geliştirmenizi sağlayacaktır. Sizce neden hikayeler anlatıyoruz? Hikaye anlatmanın farklı anlamları ve amaçları olabilir mi? Bazen bir hikaye gerçeği anlatmanın bir yoludur. Bazense korkularımızı kovmanın bir yoludur. Diğer durumlarda sadece eğlence için bir hikaye anlatırız. Hikaye anlatmak kişiliğimizi ve yaratıcılığımızı ifade etmenin ve düşüncelerimizin başka türlü ifade edemeyeceğimiz yönlerini göstermenin bir yoludur. Gerçekten de hikaye anlatımı ve iletişim birbirinden çok farklı iki konudur aslında. Gerçekleri iletirken ve sunarken ilgili olayları ortaya koyarız. Örneğin gazeteciler bunu çok iyi yaparlar. Gerçekleri kişisel detaylar, düşünceler veya duygular olmadan oldukları gibi sunarlar. Bu şekilde dinleyiciler kendi zihinlerinde düşünceler oluşturabilirler. Ancak bir hikaye anlatırken anlatı kişisel hale de gelebilir. Genellikle olaylar ve kültürel geçmişimize bakış açımızla filtreleriz.
Her nasılsa anlattığımız hikayeleri kitlenizin mesajı almasını sağlayacak şekilde özelleştirebilme yeteneğine sahibiz. Bu insani olarak yaptığımız bir şey. Dinleyicilerimizin kendi görüşlerini bulmalarını istemiyoruz. Her şeyden önce onlara bizimkilerini vermek istiyoruz. Bunu yapıyoruz çünkü hikaye anlatımımızın dinleyen tarafından hikayemize yanıt vermesini istiyoruz. Peki hikaye anlatımı beynimizi nasıl etkiliyor? Bilimsel yaklaşımı çok enteresan. Hatta ne beyinmiş be diyebilecek bir hikayeye sahip. Dinleyecekseniz anlatıyorum. Anlatıyorum. Beyin önemli. Hepsi bu kadar. Tabii ki değil. Espriye gülmediyseniz devam edelim. Öncelikle beyin sinirlerimizi ele alırsak, beynimizde sinir dinleyici adı verilen bir süreç sayesinde dinleyicinin öyküyü kendi fikirlerine ve deneyimlerine dönüştürmesini sağlayan parçaları harekete geçiriyor, yani yorumluyor ve benimsiyor. Diğer taraftan beynimizin yansıtma gücü sayesinde hikaye anlatanı deneyimliyor, şöyle bir süzüyor ve anlatıcının filmini çekiyor. Sonrasında gelelim dopamine. Dopamin, beyin duygusal olarak yüklü bir olay yaşadığında dopamini serbest bırakır ve ruhsal olarak daha hassas bir hale dönüşürüz. Bundan sonra başlayan korteks faaliyetleri gerçekleri işlerken beynimizin iki bölgesinde, yani literatürde Broca ve Wernicke olarak bilinen bölgeleri aktif hale getiriyor. Eğer hikaye gerçekten etkili ve iyi anlatılıyorsa beynin motor, frontal ve sensör korteks alanları da etki ediyor. İşte etkili ve güzel bulduğumuz bir hikaye beynimizin özet tepkisinin ne olduğunu kısaca anlatmaya çalıştım. Hatta anlatımımda son zamanlarda Hekimoğlu dizisini seyretmek de biraz beni etkilemiş olabilir ama linkini paylaşmaya gerek yok sanırım. Yanlışım varsa Ateş Hoca düzeltir zaten. Diziden bahsederken bile aslında hikayeyle duygularımı paylaşmak istiyorum. Mesela bir örnek verecek olursak, bir barda oturmuş televizyon seyrediyoruz. Birisi önemli bir girişimcinin yolsuzluğu hakkında haberi anlatıyor ve bunun sonucunda birçok işçinin işini kaybedeceğini açıklıyor. Buradaki durumu açıklarsak bilgi tarafsız bir şekilde sunuluyor ve bunu kişisel durumumuza göre işliyoruz ve nasıl tepki vereceğimize karar veriyoruz, değil mi? Eğer bir işçiyseniz empati hissedeceksiniz ve sonrasında acayip şekilde öfkeleneceksiniz. Biraz önce bahsettiğim beyin aktiviteleri bayağı iyi çalışacak yani. Ama bir yazarsanız sadece merak eder, belki de hikaye hakkında bir makale yazıp geçebilirsiniz. Ya da zengin bir girişimciyseniz ve despot, adamın işini kolayca devralma olasılığını merak ediyor olabilirsiniz. Yanıt ne olursa olsun size kalmış. Şimdi biraz daha farklı olay katalım ve biraz durumu değiştirelim. Sonra birkaç da barda oturduktan, bu haberi seyrettikten birkaç dakika sonra bir adam geliyor ve yanınıza barda oturuyor, konuşmaya başlıyor ve size ne kadar umutsuz olduğunu söylüyor. Çünkü işini kaybeden işçilerden biri ve iki küçük kızı olduğunu, evinin kira, işinin hasta ve kimsesi olmadığını söylüyor. Ve küçük kızlardan birinin gerçekten bakıma ihtiyaç olduğunu, diğerinin de okul taksitlerinin olduğunu ve geçimin sağlanması için o işe ihtiyaç duyduğunu anlatırsa, Şimdi bu anlattığım acıklı olaya karşı durumumuz sizce ne olur? Çok acıklı anlatamadım ama idare edin. Artık bilgiler muhatabınızın istediği şekilde sunuluyor. Hikayesi öfke ve hayal kırıklığı ile dolu. Kişisel durumunuza göre işliyorsunuz ve hikayenin anlatımla, hikayenin anlatım, anlatılma şeklinden oldukça etkileniyorsunuz. Yanıtınız ilk örnekteki anlatılanla farklı olacaktır tabii ki. Dolayısıyla anlatıcı hikayeler anlattıkça dinleyeni daha fazla etkileyebilir. Burası çok önemli. Peki hikayeleri nasıl anlatıyoruz? Hikayelerimizi anlatmak için çok çeşitli araçlar kullanılır. Üstelik bunlar yalnızca kalem ve kağıt değildir. Örneğin bir hikaye anlatırken ses modülasyonu bir araçtır. Bir sözcüğü vurgulamak ve anlatıyı hızlandırmak veya yavaşlatmak dinleyicilerimizi istediğimiz şekilde yanıtlamaya iltmenin bir yoludur. Anlatıcılar olarak muhataplarımızın tepkilerini istediğimiz hedefe yönlendirme gücüne sahibiz. Tabii bunu eğitmemiz gerekiyor. Bu arada kendimi bu örneğin dışında tutuyorum. Oyun konusuna dönecek olursak, oyuncuları nereye götürmek istediğimizi ya da onlara ne tür bir tepki verdirmek istediğimizi bilmeden bir hikaye yazamayız. Aksi takdirde anlatımımız çok zayıf kalabilir. Bundan en iyi şekilde yararlanmak için elimizdeki araçları doğru bir şekilde ustalaştırmalıyız. Bu videonun ikinci bölümünde size daha detayını ve devamını anlatacağım. Gerçekten bu video ile anlatma işi biraz kolay değil ama zevkli olduğunu söyleyebilirim. Daha bunun gibi çok videolar olacak tabii ki. Takip etmeyi lütfen unutmayın ki birlikte başarabilelim. Hikayenin ikinci bölümünü izlemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.